Tokat, tarihi ve doğal güzelliklerin harmanlandığı Anadolu'nun köklü şehirlerinden biridir. Tarihi İpek Yolu üzerinde yer alması sayesinde birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, bu zengin geçmişin izlerini günümüze kadar taşımıştır. Şehrin merkezinde yer alan Tokat Kalesi, bu zengin tarihin en önemli simgelerinden birisidir. Sarp bir kayalık üzerine inşa edilen kale, panoramik şehir manzarası sunar. Şehrin tarihi çarşısı, Anadolu Selçuklu mimarisinin en güzel örneklerinden biri olan Taşhan ve Tokat Saat Kulesi gibi yapılarla doludur. Ayrıca Anadolu'nun ilk tıp medresesi olan Yağıbasan Medresesi de Tokat sınırları içerisinde yer almaktadır.
Tokat'ımız aslında 1071 Malazgirt Zaferi'nden sonra ilk fethedilen yerler arasında 1074 yılında. Aslında devlet 1071'den sonra Anadolu'ya girdikten sonra ilk teşekkül ettiği, ilk bütün temellerinin atıldığı, ilk medresenin kurulduğu, ilk kubbeli caminin kurulduğu, ilk gümrük merkezinin kurulduğu, ilk ticaret bedestenlerin kurulduğu, camilerin kurulduğu, zaviyelerin kurulduğu bir çok kadim bir şehir burası. Bu şehrin hem tarihi birikimi hem tarımsal orman ve su zenginliklerinin başlarken iyi bir odak noktası seçildiği ve işte ilk başkentimiz de burası Niksar. Merkezde gittiğiniz zaman işte Sulu Sokağımız var. Aşağı doğru girdiğiniz zaman bütün Türk devletlerine ait eserleri hep bir arada görebiliyorsunuz. Yani mesela bazı illerde işte Osmanlı eserleri ağırlıktadır. Bazı illerimizde Selçuklu eserleri, Anadolu Selçuklu eserleri ağırlıktadır. Ama burada baktığınız zaman hem Osmanlı Devleti'nin eserleri, hem Selçuklu Devleti'nin eserleri, hem İlhanlı Devleti'nin eserleri, hem Mengücek, hem Kadı Burhanettin. Yani 4-5 tane Türk devletine ait farklı yapılmış eserler göreceksiniz. İşte Anadolu'daki en büyük ticari han burada Taşhan. Yani Bursa'daki Kozan'dan da büyük han. Mesela Sulu Sokak'taki ticari merkez Bedesten ta Ceneviz ve Venedikli tüccarların hatıratlarına bile konu olmuş önemli bir yer. İlk İstanbul harici Karagümrük Merkezi. Yani İstanbul dışındaki bütün gümrükleme Tokat'ta yapılıyor zamanında. Ciddi bir ticaret merkezi. Bakır madeninin çok zamanında işlendiği, yoğun olarak olduğu bir memleket.
Tokat, tarihi ve doğal güzelliklerinin yanında mutfağıyla da adından söz ettirmektedir. Tokat mutfağı, kendine özgü lezzetleriyle gastronomi dünyasında özel bir yere sahiptir. Tokat kebabı, tokat yaprağı, Niksar cevizi ilin önemli zenginlikleri arasında yer almaktadır.
Zaten hani meşhur Tokat'ın bağı, üzümü artık hani dünya markasıyız.
Asma yaprağı.
Tabii asma yaprağı. Dolayısıyla üzümü, üzümün çeşidi, aromatik çeşitleri, her çeşidi. Kiraz da iyiyiz, erik de iyiyiz. Tokat kebabı meşhur. Tokat kebabında kullanılan biber, domates, patlıcan. Onları söylememe zaten gerek yok. Çünkü arazi çok verimli. Büyükbaş, küçükbaş dengeli gerçekten. İşte 500 bin başa yakın hayvanımız var. İşte hemen hemen yarı yarıya diyelim. Yani %55'e 45 bazen küçükbaş, büyükbaş lehine dengeler değişiyor ama ben hani yıl içerisinde aşağı yukarı dengede görüyorum onu.
Tokat sadece tarihi değil, aynı zamanda doğal güzellikleriyle de öne çıkar. Özellikle Ballıca Mağarası, Tokat'ın en önde gelen turizm merkezleri arasında yer alır. Dünyanın en büyük ve en güzel mağaralarından biri olarak kabul edilen Ballıca Mağarası, sarkıt ve dikit oluşumlarıyla büyüleyici bir manzaraya sahiptir.
Ballıca mağaramız var, meşhur biliyoruz zaten. UNESCO tarafından tescillenmiş, hakikaten çok orijinal bir yer. Gelen misafirlerimiz de hayranlıklarını bizatihi söylüyorlar. Aynı zamanda orada hemen mağaraya yakın Kaz Gölü'müz var. Şimdi Valiliğimiz ve Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz ortak bir projeyle orayı rehabilite ettik. İnşallah birkaç aya da hizmete açılacak. Yani yaban kazlarının uğrak yeri, bir gölü de var etrafında. Vatandaşların rahat bir şekilde gezebileceği tesisler, yemek yiyebileceği tesisler de inşa edildi. Yakın zamanda da Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla, video konferans katılımıyla açılan Gök Medresemiz var. Anadolu'da örneği olmayan, tek olan eser. Zamanında şifahane olarak kullanılmış. Bugünkü anlamdaki araştırma hastanesi. Yani 1000 yıl önce, 800 yıl önce araştırma hastanesi yapmış ecdadımız. O şu an restore edildi, ziyarete açık. Mutlaka bunu görmelerini isteriz. Hakikaten bu ilde abartma olmasın başkasına ama yok yok diyeyim yani sağlık turizmi de var. Reşadiye ve Sulusaray ilçelerimizde kaynak var. Niksar tarafında da var ama şu an tesisleşme anlamında özellikle Sulusaray'da hem üniversitemizin hem özel sektörün kaplıca ve buna yönelik rahatsızlıklı olan vatandaşların gelebildiği tesislerimiz de var. Bu açıdan da bir başka zenginliği de kaplıca suyu, yeraltı sularının zengin olduğu bir il burası.
Yaşayan bir tarih olan Tokat'ta Yağbasan Medresesi günümüze ulaşan eşsiz güzelliğiyle konuklarına ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Yağbasan Medresesi Anadolu'daki en eski medreselerden biri ve ilk kapalı avlulu medrese örneği olarak büyük bir tarihi öneme sahiptir. Halk arasında Çukur Medrese olarak da bilinir.
Hemen arkamda görmüş olduğunuz yapı Yağbasan Medresesi. Bu medresenin şöyle bir özelliği var. Türklerin Anadolu'da inşa ettikleri ilk Türk İslam Üniversitesi burası. Niksar Yağbasan ve Tokat Yağbasan medreseleri. İkisi de Nizamettin Yağbasan döneminde yapılıyor. 1157 tarihinde inşa ediliyor. Burası plan tipi açısından ve amacı açısından son derece Tokat için önemli bir yapı, önemli bir eser. Medrese demek sistem demek. Danişmentler 1074 yılında başta Niksar olmak üzere bu coğrafyayı fethediyorlar ve hemen imar çalışmalarına başlıyorlar. Bu medresedeki amaç da şu, burada devlet adamları, bilim adamları ve ilim adamları yetiştiriyorlar. Dini bilimler ve pozitif bilimleri aynı anda öğrencilerine anlatıyorlar. Astronomi, tıp ve matematik dersleri de veriliyor burada. Öğrenci sayısı asla 30'u geçmiyor. Buradan mezun olan öğrenciler daha sonra Osmanlı'nın medreselerinde kurucu müderrislikler yapıyorlar. Çok meşhur öğrencilerimiz de var Niksar ve Tokat Yağbasan medreselerinde. Molla Lütfi, Molla Hüsrev, Mustafa Sabri Efendi, Davut El Kayseri gibi isimler bir dönem burada eğitim görüyorlar. Tokat Belediyesi Yağbasan Medresesi Türk İslam Bilim Tarihi Müzesi. Biz burada 13 tane olan öğrenci odalarına Doğu dünyasında ünlü bilim adamlarının isimlerini verdik. Gençleri ilme ve bilime yönlendirme amacıyla tasarlandı burası. Hemen arkamda bulunan El İdrisi önemli bilim adamlarımızdan bir tanesidir. O dönemin şartlarına göre dünyanın yarıçapını sıfır hataya yakın bulmuş kendisi. İşte bizim amacımız da buraya gelen genç nesillerin bu bilim adamlarını ve ilgilendikleri alanları öğrenmeleri. Şu anda Tokat Müzesi bahçesinde bulunuyoruz. Burada hazire kısmı gibi bir bölüm tasarlandı. Burada tarihi mezar taşlarını koruma altına aldı Tokat Müzesi. Bu mezar taşları arasında en ilgi çekici olanı şu an benim önümde bulunduğum üçgen sarı sanduka üzerine inşa edilmiş mezar taşı. Bu mezar taşı son Sivas Valisi Ahmet Muammer Can kardeşin 1913-17 yılları arasında Sivas Valiliği yapmış kendisi. Hanımı Faika Hanım'ın yapmış olduğu mezar taşı. Bu mezar taşının şöyle bir özelliği var. Bir hanımefendi için yapılan ve sanat tarihi açısından son derece yüksek olan Önemli bir eser burası. Nasıl ki Babür Kralı hanımı için Tac Mahal'i inşa ettiyse, tabii o eser daha abidevi. Bu da aynı mantıkta yapılıyor. Sarı üçgen sanduka üzerine Ahmet Muammer Bey kendi kaleme aldığı üç kıtalık bir şiir nakşediyor bu taşın üstüne ve bu Osmanlı talik yazı stiliyle yazılmış ve Osmanlı taş işçiliğinin de üst örneklerinden bir tanesi. Şiir, Ey tenha Türk kadını, hayatımın anlamı, sen mi varsın altımda, kaldırırsam bu taşı diye başlayan oldukça duygusal bir şiir. Yani buna Osmanlı döneminde bir aşk hikayesi de diyebiliriz.